Efendim hadisler konusunda sahihi var, zayıfı var. Hatta artık bunu ironiye döktüler. Zayıfı var, şişmanı var filan diyorlar. Zayıf hadis, şişman hadis. Ama Kur'an için böyle bir şey yok. Kur'an Kur'an'dır. Onun için meseleyi artık bu hadisler konusuna getirip de böyle karıştırmanın, dinin içine başka başka yabancı unsurları sokuşturmanın bir anlamı yok. Elimizde arı, duru, saf, güvenilir kaynak varken bu hadisleri getirip işin içine sokmayın kardeşim. Çünkü problemli bir alan burası. Biz de onlara diyoruz ki bu Kur'an'ı sizin elinize bu şekilde getirip teslim eden bu ümmet bunu nasıl yaptı zannediyorsunuz? Hiç bu konuda bir sıkıntı, bir problem yaşanmadı mı zannediyorsunuz? Hiç Kur'an'ın uydurma rivayetleri yok mu zannediyorsunuz? Hiç Kur'an'ın zayıf rivayetleri yok mu zannediyorsunuz? Orada da zayıf Kur'an, şişman Kur'an mı diyeceğiz? Şaz kıraat diye bir şey var değil mi? Kur'an'ın bütün ayetleri bize tevatüren gelmiş değil. Bunlar mütevatir kıraatler. Amenna ve saddakna, tasdiki haktır, inkarı küfürdür. Ama Kur'an rivayetleri, ayetlere ilişkin rivayetler mütevatir kıraatlerden ibaret değil ki. Şaz kıraat diye bir şey var. İşte bu zayıf hadise denk düşen kıraattir. Şimdi şaz kıraat var diye biz mütevatir kıraatten şüphe etmiyoruz. Zayıf hadis var diye sahih hadisten niye şüphe ediyoruz? Hatta uydurma kıraatler var. Daha evvel bahsetmiştik. İbn Kuteybe El-İhtilaf fil Lafz isimli eserinde bu uydurma kıraatlerden örnekler zikrediyor. Uydurma Kur'an diye bir şey var yani. Uydurma ayet diye bir şey var yani. Ama biz bu yüzden Kur'an'dan şüphe duymuyoruz. İşte
Lafzında değil, değil mi hocam? Sadece kıraatında uydurma değil mi?
nasıl?
Uydurma Kur'an denildiği zaman.
Uydurma ayet, öyle diyelim. Yani adam ayet uydurmuş. Aslında böyle bir ayet yok. Bunu ayet diye nakletmiş. Böyle bir ayet yok aslında. Veya şaz. Yani ve idibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin, mütevatir kıraat böyle. Rabbi İbrahim'i bazı kelimelerle denedi, imtihan etti. Bir de şaz kıraat var. Ve idibtela İbrahimu rabbehu bi kelimatin, tefsirlerde geçiyor bu. İbrahim Rabbini bazı kelimelerle denedi anlamı çıkıyor burada. Bu şaz kıraat, bunun hükmü yok. Böyle kabul etsek bile diyorlar müfessirler, bunun anlamı İbrahim denedi olmaz. İbrahim Rabbinden bazı kelimeler niyaz etti, istedi, talep etti olur diyorlar. Ama bu kıraat şazdır.
Dolayısıyla böyle meselenin hakikatına doğru gittiğimizde, tarihi durumuna doğru gittiğimizde hadisleri gözden düşürmek için ileri sürülen argümanların pekala Kur'an için de ortaya atılabileceği hakikatiyle karşılaşıyoruz. Bunlar var diye Kur'an'dan şüphe etmiyoruz. Etmek caiz değildir. Allah korusun, kişinin imanına mal olur. Ama işte zayıf hadis var, şaz hadis var, uydurma hadis var diye de sahihlerinden şüphe etmeyelim. Bu da çünkü ayrı bir arızadır.